Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ey esirgeyen, ey bağışlayan Rabbim, Ya Rabbi, Ya Rabbi kapına geldim. Zalimin zulmü bitmez, zindanın karanlığı bitmez. Ama, ama senin nurun sonsuzdur ya Rabbi. Senin merhametin sonsuzdur ya Rabbi. Ya Rabbi, sen beni bu karanlıklardan kurtar ya Rabbi. Bütün mülkler, bütün hakimiyet senindir. Benim davam sırat-ı müstakim üzere olmaktır. Tek davam nam-ı celili cümle cihana yaymaktır. Ya Rabbi, bu davalar uğruna benim yoluma çıkan bütün engelleri kaldır ya Rabbi. Ya Rabbi, beni ve neslimi İslam'a hizmetkar kıl ya Rabbi. Sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Konya'yı geçilmez bir ordu misali kuşandırdık Valide Sultanım. Size sadık askerleri de emriniz üzere gizli geçitlere yerleştirdik. Tedbiren de bu geçitleri tuzaklandırdık.
O geçitlerden gelecek olan olursa orası onlara mezar olacak. Ya askerler? Tedbiren ahalinin arasına karıştılar mı?
Karıştı Valide Sultanım. Bir saldırı anında ahaliyi galyana getirecek ve topyekün hücuma kaldıracaklar.
Âlâ. Ahalisiyle topyekun ordu olan bir şehri ne bir kılıç ne bir komutan zapt edebilir.
Bu tedbirler nedendir Valide Sultanım? Söylemeyecek misiniz?
Tedbir her daim gerekli Celali. Mesud'un da Osman'ın da kellesi vurulacak. Kudretimi bütün cihana göstereceğim ki onları kurtarmak için hamle edecek olan olursa cesaretlerini yok edeyim.
Mesud'un kellesi düşene kadar her daim sultan oğlumun ardında olacaksın Celale. Sarayı sultansız, Konya'yı başsız koymak isteyenler olacak. Onları kanlarında boğacaksın. Şimdi gidelim. Yarınki idam öncesi sultan oğlumla konuşalım.
Sultan Alaaddin huzurda değil.
Nerededir?
Ne o Sultan Hazretleri? Osman kulumu şöyle bir de zindanda mı göreyim dedin?
Ne ben Osman'ı kuldan bilirim, ne Osman beni sultandan sayar. Sen ancak hainsin Osman.
Sultan Hazretleri, devlete siz değil, Valide Sultan hükmeder. Bütün askerler onu dinler. Ama siz bunu görmezden gelirsiniz. Böyle bir kulluk bize yaraşmaz.
Hain dediğin Nayman ne yapar? Gelir benim tahtımı korur. Bir devlet varken isyana kalkan isyancılarla savaşır. Nayman bize düşman da sen bize dost musun Osman?
Sultan Hazretleri, Türk'ün ve İslam'ın karşısında olan herkese düşman. Ama siz beni isyankar bildiniz. Deyin hele, deyin hele neye isyan etmişim?
Bana Osman, bana.
Sultan Alaaddin, benim size karşı bir düşmanlığım yoktur. Ama siz Valide Sultan'ın kirli oyunlarını görmezden gelirsiniz. Deyin hele, deyin hele tahta nasıl oturdunuz?
İmdi de sultanlığımın meşruiyetini mi sorgularsın?
Sultan Mesud Konya'yı hür kılmak istedi.
Moğol'u kırmak istedi. Ama Moğol da onun sözünden çıkmayacak bir sultan istedi. Ve Valide Sultan böylece Moğol'la anlaştı. Siz böyle tahta oturdunuz Sultan Hazretleri. Deyin hele, Türk'ün davası için bu vakte kadar ne yaptınız?
Nedir Türk'ün davası?
Benim davam Türk'ün hürriyet davasıdır. Eğer Konya esir düşecekse o vakit uçlar hür kalacak. Eğer Konya ezilecekse o vakit uçlar yükselecek. Eğer bir el sancağı bırakıyorsa sancağı diğer el taşıyacak. Biz bu vakte kadar böyle var olduk. İlelebet de böyle var olacağız. Sultan Alaaddin, Nayman im diye oyunlarını kurmaya devam eder. Ama, ama siz bunu göremezsiniz. Göremediğiniz için de bu sancağı taşımak size külfettir.
Hadsiz. Sen Konya'yı bir sancak tutmaktan aciz görürsün ha?
Acziyet, düşmanla iş tutup Türk'ü kırmaktır. Acziyet, hakikati görmemektir Sultan Hazretleri. Nayman, Bursa Tekfur'uyla işbirliği yapmak ister. Evvela uçları tarumar edecek, sonra da Konya'nın üstüne yürüyecek. Ama, ama siz bunu göremeyeceksiniz.
Kanıtın var mı?
Kanıta gerek yok. Hiç merak etmeyin. Ben buna müsaade etmeyeceğim.
Söylediklerin gerçekse bile hiçbirine mani olamayacaksın Osman. Ben olacağım. Sen bugün idam edileceksin.
Sultan Hazretleri, burası Moğol mülkü müdür ki bizi kırmaya kalkarsınız?
İsyanın bedeli budur. Taht ilelebet benim olacak. Konya, Moğol'un zincirlerini kıracak. Varsın Bursa Tekfur'uyla anlaşsın. Tez vakitte hepsinin sonunu getireceğim.
Elim Türk sancağını hiç bırakmamışken sancağı benden almaya kalkmayacaktın Osman.
Bir elde düşman, bir elde sancak. Bu olmaz Sultan Hazretleri. Bu Türk'ün davasına yaraşmaz.